Hüsnü emmi.
İyi.
Yalnız benim anlamadığım bir şey var emmi.
Söyle.
Sen bu Irakçanın görücü gelmesine nasıl müsaade ettin ki?
La delinin zoruna bak. Geldiler de verdik mi ki la? Ben onlara haddini bildireyim dedim, ayağıma kadar çağırdım. Derslerini verdim, tıpış tıpış gönderdim. Sen gönlünü ferah tut oğlum. Hem daha ne istiyorsun oğlum? Kızın başına da seni dikiyorum ya. Artık sen sorumlusun. Yavuklığından. <clears throat> Şimdi Haceli. Sen yeğenimi en müsait yere koy, tamam mı? Madem toprakta çalışmaya bu kadar hevesli, sen de başında dur ki. Hani toprakta yılan olur, çiyan olur, akrep olur. Yanaşamazsın yeğenimin yanına. Anladın mı?
Anlamam hiç emmi. Sen hiç merak etme. Ben bir dakika bile ayrılmam Fatma'nın başından.
Aferin sana Haceli, aferin.
Şimdi sen biliyorum benden korkuyorsun. Ama ne olur korkma. Ben sana fenalık edemem ki. Ben yani insan kendinden bile çok sevdiği birine fenalık edemez ki.
Benim anam da sevmemiş başta babam. İstememiş. Zorla vermiş babası. Ama sonra sevmiş. Aynı yastığa baş koyunca, aynı yükün altına girince sevmiş işte zamanla.
Haceli ben...
Ben belki şimdi sen bana kızıyorsun. Belki de nefret ediyorsun benden. Ama evlenince seni dünyanın en mutlu kadını yapacağım ben.